Kim bu? Kim bu? Kim bu? Golden. He. Ben olurum seni yaradana. He. Rahatladın mı? He? Rahatladın mı? Ne olmuş? Ne diyor bu? Abi. Bu abi mi? Gel. Gel abi. Rahatladın mı? He? Bak olurum seni yaradana. Heh. Heh. Gel. Bu abo bu ne? Heh. <laughs> Heh. Rahatladın. Hadi. Hav hav. Hadi. Hadi. Bir dünkü bakışlarına bakın. Bir bugünkü bakışlarına bakın. Ta nerelere kadar girmiş arkadaşlar. Ta şu altta kurt çıktı. İşte canlı canlı yiyorlar hayvanları. Gelin lan. Gelin gel. Ne oldu? Hı. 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 <laughs> Heh. Burada oynamak ister mi? He? Oynamak ister mi? Ee, üzeri çok kötü. Ee, şöyle. Hep diken. Anladınız mı? Hep diken. Şunlara baksana. Hep diken. Biraz da baş, banyo yapacağız. Tamam mı? Götüreyim mi seni aldığım yere? Şunlara var ya, hep diken. Hı. Hı. Hı? Dur. İnmek istiyor musun? Gel. Gel. Hadi bakalım gel. Gel bakalım gel. Gel bir in de. Bir bakalım. Hı. Allah'ım kimseyi ee, acılarla baş başa bırakmasın. Gel. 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 Hı. Hı. Sabır. Dindi mi acıların? He? <laughs> Hı.
Hı. Ya yazık, kurt düşmüş buna. Kurt düşmüş. Hı. Burayı da tanımaya çalışıyor. Golden ne yapıyorsun yavrum? Hadi antibiyotik krem var arkadaşlar, onu kullanacağız. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ha? Yantriler.